Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Yaman kendisiyle ilgili büyük sırrı ne zaman öğrenecek? Ayşe ve Ferit arasındaki ilişkide yeni gelişme ne olacak? Hande'nin yeni planı ne? Ve Azade Ayşe'yi kabul edecek mi? Yaz sezonunun en iyi çıkış yapan ve pazartesi gününün en çok izlenen yapımı olan Kalp Yarası yeni sezonda da devam edecek kalitede olduğunu ispatlar nitelikte. Siz de Ayşe ve Ferit'in hikayesi tüm sezon devam etsin, yazlık dizi olarak kalmasın diyorsanız yorumlarınızda destek olabilirsiniz. Ayşe son anda konaktan ayrılmaktan vazgeçmiş ve Ferit'i yalnız bırakmayacağını göstermişti. Fakat Ayşe için çok daha zorlu bir süreç yaklaşıyor. Çünkü Ayşe bu evlilik oyununu bir iş olarak değil, Ferit'e hissettiği duygular yüzünden devam edecek ve olaylar onu daha çok incitmeye başlayacak. Hande'nin yaptığı son plan şirket işlerine ortak olup Ferit'i yeniden kazanmak ve Ferit'le olan yakınlığını Ayşe'ye her fırsatta belli edecek olan Hande, Ayşe'yi kıskandırmaya başlayacak. Yeni bölümde Ferit'i kıskandığını belli eden Ayşe, Ferit'in tepkisiyle karşılaşacak. Çünkü Ferit, Hande'nin oynadığı oyunlara Ayşe'nin dahil olmasını istemeyecek. Ayşe henüz fark etmese de Ferit onu olduğu gibi doğal haliyle beğeniyor ve seviyor. Yeni bölümle beraber duygular iyice açığa çıkmaya başlayacak. Aşk başlarken kalpler de daha çok kırılacak ve Azade her fırsatta Ayşe'yi yıldırmak için elinden geleni yapmaya devam edecek. Gelelim Yaman'ın büyük sırrına. Yaman ve Ferit öz kardeş. Yani Yaman'ın gerçek babası Adnan Sancakzade ve bu sırrı ölen Seyis, Adnan ve çiftlik çalışanı Bahtiyar'dan başka kimse bilmiyor. Azade ile mutsuz bir evlilik sürdüren Adnan'ın gizli bir gönül ilişkisinden olma Yaman'ın bir sancakzade olduğunu öğrenmesine bir hayli zaman var. Bu gerçeğin açığa çıkmaması için elinden geleni yapacak olan Adnan aslında bu sırrın altında ezilmekte. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. En çok beğendiğiniz rol hangisi mutlaka yorum kısmında belirtin. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.